Hiç kat oynamayacağım dedi Burak değil mi? Dün dedi.
Aynen.
Hiç kat
Dün, dün dedi.
Dün demedim oğlum.
oynamayacağım dedi.
Bırakın lan beni ibneler.
E dedi, öyle
Öyle dedim bu arada.
Başlangıçta demiştim.
dedim.
Şimdi bak. Bir gerçek büyük konuşmayacaksın.
Bir şartla hiç kata oynanmayacak.
Oğlum Challenger ilk beşe kasacağız diyorsunuz yani.
Heh.
Nasıl taşıyayım başka?
Oy, sizleri neyle
Aa,
Peki, peki takımda Arşiva'nın olduğundan farkında mısın yani?
taşıyabilirim ki dedi.
işte o yüzden zaten.
<laughs> İşte onun için.
Oy.
<laughs>
Hayır şerefsiz.
Takımda Arşiva var. Nasıl taşıyacağız bunları? Zaten dört kişi başlıyoruz oyuna diyor. Kata alıyor.
Kalbim kırıldı.
Abi bu benim çok kalbimi kırıyorsun biliyor musun?
Aynen oğlum, dört ve beş taşıyoruz işte. Baksana hortlan pençesi.
Seni ya bak pezevenk. Aa hortlak gir.
<laughs> Nereden gördün Allah
Lan
Hayda.
aşkına?
lan bir şey söyleyeceğim.
Ya Allah'ım ya.
Oğlum meteor giriliyordu. Ben niye hortlak girdim? Aa rünü kaydetmemiş.
Hocam neler?
Rünü kaydetmemiş. Ondan dolayı. Rünü kaydetmemiş.
Allah'ım yarabbim. Yol yakındı bak. Biz Ega ile görüşmüştük biz. Vega olur mu sence diyorduk.
Bir şey söyleyeceğim. Aga yani şimdi al size adam pro oyuncu gitti hortlak girmiş. Ne boş yapıyorsunuz ya? Siz pro oyuncudan daha iyi
Ya sen
Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz?
oynuyorsunuz.
Oğlum sen pro oyuncusun ya.
Bunlara
Allah aşkına.
Hadi mate.
invade gidip bir güzel kaybediyoruz bence.
Aynen aynen.
Yo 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 gel gel gel.
Oğlum Ümit gelmeyin.
Bak.
Hayır hayır hayır.
Tamam, bu oyun biraz daha kendimize geldik. Taşıyacağım bu oyun.
Aynen aynen. Biraz daha feedleyeceksin değil mi? üç mü vuracağım bu sefer?
Evet, biraz
İyice bak değil mi? Şuradan bir başlıyorum ölmeye.
<laughs>
Atıyorlar kıyıya.
Ha, mafyaydı.
Aa ne alaka?
Maf
Aynen Gangster'da. Gangster bro.
Hadi. Mafya.
Doge, Doge'u gördünüz mü chat?
İki alalım.
İnce.
Ben gördüm bu arada.
Nasıl gördün lan?
Tamam.
Beni mi izliyorsun? Pezo.
Ha, yan tarafta senin yayının açık.
Ha.
Korkma, hala korkma.
Kestiniz oğlum zaten.
Kes. Aa ben aldım.
Helal. Helal.
T P atacak istersen bir daha keselim.
Mehmet duymuyor şu an.
Mehmet. Aa.
Mehmet.
Evet iptal. Şu ev girer mi girmeden. Bunları kulenin altına bir ittirelim de base atalım. Bir döneyim ben.
Dur bak.
Mana bitti.
Adam almış bir şeyi. Al.
Bak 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 adamın aklı gitti. Kerem.
Çok manam kalmadı.
Devam et, devam et.
Ediyorum ediyorum ediyorum.
Manam yok ya Adro.
Benim.
Dalacak ama.
Lan senin var benim yok.
Ulan Mehmet, daha iyi koordine olamazdık ha.
Hayır.
Ya işte kardeşim.
Mehmet öl lan bir milyonları bir güleyim hadi. Ah ölmedi.
Güldüreyim mi kardeşim? Bak senin için gidip kuleye ölürüm ha.
<laughs>
Sen yeter ki iste.
Aatrox zor anlar yaşıyor arkadaşlar.
<laughs> Zor anlar yaşattık.
O ne lan?
Abi ya of.
Lan lan oğlum yetişemiyorum. Ha.
Evet.
Tamam kestim ben ikisini de. Sen sıkıntı yapma.
Sen alırsın onları ya.
E flash, E flash, E.
Dragon'u alamadım.
Ya işte.
Oy! Ah!
Dur hav havlu olsun diye.
Öldü öldü.
Oy!
Helal helal.
Adam havalı ya.
Burak.
Red var bak onlar ayarlı.
Bak şöyle.
Güzel, güzel.
Milyona bak, milyona bak, sıcı sıcı. Bitti ya.
Demiyorum buraya yalnız ben.
<laughs> Gitti.
Ha yok. Tamam.
Ne, ne deniyor yine deli adam? Hız kesen mi kasacak?
Tank.
Ne kasacak?
Şey, e, yok.
Yok yok hız kesen değil, kan içen.
Neydi o? Etrafına dönünce can çeken.
Ben tamam.
Kan içen.
Hani
Bir şey söyleyeceğim. Rica edeceğim de şu totemi bir daha yeniler misiniz?
Mehmet.
Çok bir rica et şöyle gönülden.
Mehmet bak. Mehmet.
Kardeşim.
Senin için Mehmet.
Ee, kemireyim totem at. Aga ben iki kişiyi kesiyorum şu anda, bak gözünüzü seveyim artık.
Adiana toptaymış.
Evet.
Yani tapta ya. Buradan bir barikat.
Evet oynarsın aslansın kralsın. Mehmet bekle beni.
Evet.
Bak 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 adamın aklını aldım. Orada.
Mehmet sana destek kuşu gönderiyorum.
<laughs> Destek kuş.
O kuş
Psikolojik destek.
Mehmet ben dive atacağım onlara.
geldiğinde beş A D kazanacaksın kanka.
Sen rahat ol.
Dikkatli ol.
Oğlum otuz A D kazandım lan.
Daha gelmedi.
Ha pardon.
Şimdi kazandım.
<laughs>
Aa,
Bak of infoya bak.
Dolandırıcı Mehmet.
oy, infoya bak.
Asist gelecek. Kes onu, asist gelecek.
Oy, adamın elosunda dans ediyorum.
<laughs>
Asist geliyor kanka.
Geldi lan harbi. <laughs> Çok iyi.
Gözükmeyen birine gösterirsen hatta kill bile alabiliyorsun biliyor musun?
Neyse kimse fark etmedi zaten.
Evet.
Aa?
Oo, oy Adro'dan.
Oy, kata birincisi mi?
Al kanka.
Ulti atardım da buna gerek yok.
Aa.
Var mı beyler?
Al istersen
Lan beni niye takip ediyorsun?
Bot geliyor.
A D kasıyorsun.
Burak'ımı da göstereceğim.
Tamam.
Bak Burak'ım da burada.
Şurada ward var mı? Dur atmaya gelecek galiba.
Aatrox her an lane gidebilir arkadaşlar.
Artık var.
Hayır varmış.
Ben söyleyeyim, Aatrox her uçmasın.
Tamam ben şunu temizleyeyim.
Aha
Oy Esme attı.
Ne yapıyor la o?
bir şey yapamadım.
E, girebilirim, Zonya'm var hala.
Tamam dive.
Dive atarız bu arada.
Dive geldi. Dive
Dur bakayım.
Beni
gecikmedi.
Şu pasif bir gitsin.
bekleyin de.
<laughs> Ignite attı adam, heyecanlandı bak dur.
İyi eğlenceler.
Clear.
Helal.
Burak abime ace support
Arkadaşlar
Lucian'ın Lucian'ın sorusunu hala niye yazıyorum?
oynanış.
<laughs>
bir şey söyleyeceğim ya. S S nerede kardeşim?
Ruşen ne sorduydu?
Kardeşlerim seri F F please yazmıştı. Ona hala niye diye soruyorum. Cevap vermedi.
Kardeşlerim seri F F please.
Bu ikinci soru.
Ya oğlum ben yazacaktım ya.
Ya kardeşim S S verir misin? Polis miktarı.
Za za ben yazdım. Ben yazdım.
Üf.
Adama toplara gelmişti suda.
Sıda. <laughs> Asdaz daz daz.
Biz de
Zagibin.
Try hard'ız canım.
Zagiban.
Zek ben. <laughs> Zek ben.
<laughs>
Yabancılar öyle söylüyor.
Ee, nereden biliyorsun yabancı yayınlayacağım şimdi?
<laughs>
Ben hepsini biliyorum.
Allah Allah. <laughs>
Şimdi şuradan hızlıca biz çok kurcalamayalım nerelere gittiğini.
Hatta bin.
Eşyalarım evet, evet.
Hatta yok yok, düzgün yayıncılara gidiyorum vallahi.
<laughs>
Roy. Roy. Top lane gel.
Hele bir swap atalım.
Aga adamın elosunda dans ediyorum. Bir saniye.
Q'ları dönsün.
Gerçek anlamda dans ediyorum.
Q'ları dönsün nasıl gösterecek sana.
Bir saniye.
Bu ne lan, hasar yemedi adam.
Dın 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 dın.
Ha. Daha kötü oynanamazdı bak.
Benim ototaklarım çok yavaş kanka.
Daha kötü oynanamazdı.
Evet dur alacağım ben onu. Sakin ol.
Sen al.
Aa gördüler bizi.
Bak bak.
Bak kurtardım seni. Bak gördün mü? Benim Q'yun güzelliğini gördün mü Mehmet?
Ejder alacaklar bu arada.
Gördüm.
Beni
Ejder alacaklar.
Ama <laughs> anı da aradan çarp atıp kalayım falan.
alamazlar çünkü ben motivasyon oku gönderdim jaxres sana.
Kardeş kaynak.
Geldiğinde kill alacak.
Ha vergi.
No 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 no.
Oo kardeşim hoş geldin ya. Rahat mısın?
Kanka selamünaleyküm. Farm var dediler.
Gel buraya, gel buraya.
Support'un kol verdi kanka. Kötü bir koldu bu büyük ihtimalle. Support'un verdi çünkü. Ona uydum.
Bunu alsana.
Aldım. Aa sen aldın.
Abi yeni meta mı bu?
<laughs> Şşş,
Nasıl?
Kanka kuş gelince
calculated kardeşim.
Bu
Calculated.
çok vuracağını söylemiştim.
do dostum bu yeni meta mı?
Bak kuş da
Çık çık çık, geri çıkın geri çıkın.
Ölmeyin.
Adro sen kaç. Geliyorum kardeşim, hepsini keseceğim.
Trolledik ehe.
Ne güzel trollediniz ya takım orayı.
Oy Android.
Dansöz mübarek.
Of of of.
Dansöz Adro'yu.
Aa. Of of of.
Of of.
Lan Morgana nereye kaçtı be?
Aa, alamet almadık.
Lan.
Alamet G G.
Aga.
Gerçekten mi?
E alamet için kile gitmeyi uygun görüyor.
Evet. Gel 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 gel.
Aa yetmedi lan hasar, nasıl yetmez?
Aa ölmedi. Neyse sağ ol kardeşim kill için.
Eyvallah kankam. Sana bana.
<laughs>
Bir de Burak'ı içeri
Yok.
Ulan ya.
<chuckles>
Neyse alamete ihtiyacımız yok.
Abi yetse dedim bari üç beş üç beş kill kasalım. K D A'mız gidiyor zaten çok güzelmiş.
Ulan kuleyi alıp öleceğim ama olsun.
Aynen öyle kardeşim.
yirmi iki K D A oynuyorum oğlum oyunda.
Kaçarsın, çiçek var, kaçardım Mehmet.
Aga yine kaçtım ki sen sıkıntı yap.
Aynen. Diyeyim şimdi.
Adamın
Adro.
Full tank mı yapsam ya?
size çok info veriyorum bak. Çok büyük info veriyorum.
Efendim kardeşim. Adro diyor birisi.
Seni azat ediyorum.
O ne demek lan?
Artık onun support'u değilim.
Artık ben
Oo, benim
Aa.
Oy.
oy
Oy.
Oğlum ben sizin
Oy.
Oy.
supportunuzum zaten. sekiz asist oynuyorum. İki tane daha alsam on asist olacağım.
<unintelligible> Kanka biri
Ben hepinizin supportuyum artık.
Tamam şimdi üçüncü item karabalta alacağım.
Oy ne oğlum bunlar
Oy.
Sonra Sterak alacağız.
ya?
Helal.
Bik.
Bu arada arkadaşlar Aatrox yok, haberiniz olsun.
Aha.
Ton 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 ton.
Allah razı olsun. Zaten koşamıyorum.
Ton ton ton. Oy, benim Q'yu gördün mü?
Helal aslanlar.
Helal support.
Eşek ikisine doğru.
Helal olsun.
Böyle bir şey yok.
<laughs>
R abi hemen taktı geriye. Şu.
İyi, supportumuz vurmaya başladı.
Sana W pardon E basanım var ya. Bastım abi, gir.
Oynayın kardeşim hadi.
Ultim üç, ultim iki, ultim bir. Morgan'a giriyorum.
Kanka.
Adam
Yok, o da gelmez.
Bir şey diyeyim mi? Penta atmıştım bu arada.
adam yine penta atıyor.
Kuleyi tanklıyor musun Rel?
Atmıştım pentayı.
Ben tankladım.
Bastı. Bastı bastı bastı. Lan penta
Supportumuz
Vallahi atmışım.
aldı be.
beleş asist toplamaya devam.
Beni beni
Çık.
Kendi çık artık kardeşim oradan.
W'un yok mu?
Dur dur bir dakika.
Ya hadi gel gel. Gel hadi ördek sana
Flash'ım var.
<laughs> Ya X flash atıyor.
vuruyorum gel. Ördek.
Nice, nice, nice.
Çalış babacığım. Doğdu mu bunlar? Bir kuş bize info versin. Neredeler? Hızlı mı koşuyorlar?
<chuckles> Adam böyle
Niye F F vermiyor bunlar?
Eş E'si nasıl kullanılır?
Şey arkadaşlar eski.
Kardeşim o korkutma kemeriydi.
Evet. Adam artık.
Ben korktum.
Ben de <chuckles>
Başarılı yani.
<laughs> Başarılı.
Şimdi yok lazım değil sanki ya.
Gel kardeşim gel.
Ben bu işi diğer tarzda oynayacağım. Eritme tarzında oynayacağım.
Bak Burak bu <laughs> Burak bu yüzden Katarina almıyormuş.
Hangimizin kanı çeni daha güçlü kardeş?
Alınca
Aldım.
Adam adam benim botumdan
oyunlar çok sıkıcı oluyor diye.
Aldığım abi
Ha oynar.
<laughs>
sıkıcı oluyormuş.
Tabii.
zevk almıyor ya çocuk. Elomuz da build deniyor baksana.
Aha.
Harbiden kanka bu ne ya?
<laughs> Abi.
İlk defa gördüm ha.
Oğlum güzel oluyor bu arada. Ben kendi elomda da denedim bunu.
Vuruyor bu arada. Adro sen support değil misin ya?
Ben supportlar red'i
A a.
Aha.
döneceğim şimdi.
<laughs> Dön kanka.
Bak ormana dair her yaratığını keseceğim kanka.
Bana yaklaşabilirsen. Ha.
Kuşları almadım kendine al.
<laughs> Kan içen bastım.
Oy, Elanu.
Güzel güzel.
Kili. Bak a alırız.
Oğlum buna niye yetişemiyorum ya? Pezevenk biraz yavaşlasana.
Size bir info.
Pezevenk.
Be.
Pezevenk.
Bak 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 Kerem'e buff'ları gösteriyorum. Morgana'ya gö- Abi böyle support'u Eray'dan daha çok görüşüm var he.
<laughs> Bakalım.
<laughs>
Bakalım.
Kanka o, o değil her şeyi. O her şey değil.
<laughs>
Eşeğesi var oğlum.
Yani oğlum. Benim ellerim zaten oyunu bitirdi.
Arkadaşlar T P atıyorum. Geliyorum Adro.
Bizi bekleyin, bizi bekleyin.
Şey. Yo yo ölmedim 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 ölmedim.
Bir
Oğlum Burak ne biçim
Güven bana.
şey olmaz
can...
Güven, güven bana.
bunlar oğlum.
Güven bana.
Bir şey olmaz bunlara. Çalışalım.
Güven bana. Oğlum onu nasıl dızladı ya?
Bir ölmüyor.
Kerem böyle bir dız yok bu arada.
Hepsini keserler.
Dur bakayım.
Hı.
Karabalta bitiyor.
Oyun bitti kanka.
Adrox bilerek beslemedi.
Oha lan.
Sterak. Oğlum build'im bayağı iyi ya.
Dümdüz oynuyor ya.
Valla. Darla darla.
Bebek.
Aga be, son direniş.
Bir salsanıza bir v beş penta atmaya çalışayım.
Bak adamın elosunu bilen Aga ne bir V B'si.
Supportumuz durdurulamıyormuş aslında da almadığından haberimiz yok.
Atarım bu arada bir v beş penta. Bak bir salın. Arkada bekleyin, bir v beş penta atmaya çalışayım.
Tamam.
Tamam gelmiyorum.
Oğlum kesmeyin lan, dur.
Ya kimse Burak'a konuştu <laughs> ve oyunu bitirmiş. <laughs>
Allah Allah.
Ölmem ki.
Ben de ölmüyorum ki.
Aa nasıl izliyor? Aa, nasıl izliyor?
Neyse.
<laughs>
Ben penta
Ölmem.
Çok yanlış Zhonya bastım.
penta penta.
Arkadaşlar.
Öldüm ya.
Ölmem ki. Ben de öldüm.
Oğlum bir şey yapsaydın ya. Şey Burak. Diyor ya böyle bir şey.
Oğlum benim...
Abi.
Aa! Trolledim.
Bir şey diyeceğim, benim lol gitti lan.
Son kureşe geliyor ekrana şimdi şöyle.
Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde.
Yoksa bir de
Burak ölüyorum Burak.
Haydan dikkat. Burak.
Burak, Burak sana da alacak ha.
Heh.
Burak bekliyormuş.
<clears throat> Oy.
Çok güzel ses çıkıyor lan.
Ha, tık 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 tık. <laughs>
Nesin kardeşim, dünya Katarina birincisi falan mısın ya?
Allah öldük.
Ultim ne ara geliyor oğlum senin sürekli?
Abi aldıkça sıfırlanıyor ya. Baksana çara.
Bir daha geldi.
<laughs> Bir daha geldi.
<laughs>
Oha.
<laughs>
Onu da aldı. Aha. Ama aynı anda doğuyorlar ya. Alamaz.
Ah ya.
Gerçekten ekran yüz beş.
Yo alırsın lan.
Adamı böyle keserim işte diyor.
on altı
<laughs>
helal olsun be.
saniyem var bu Burak'ın Lucian'ı kesmek için.
Dur bakayım gelirlerse.
Ama oyun bitecek
Gelmezler ki.
Burak yardım ultisi kuşu yolda.
ki oğlum.
Kanka. Ha, kestiniz ya.
Ya yok. Fuat'a bile saymadım. Dön onu da kessin. <laughs> Oy.
Ya o, o ne ya? Katayı ben mi anlayacağım harbiden? Bu ne?
Dojla.
Aha.
Dur dur birazcık dans edelim.
Boş.
Birazcık dans.
Ya kan ya
Hak etti de oyun bitmese.
<laughs> yirmi sekize bir oynamışım lan.
İki K nasıl vurmayı başardım oğlum ben ya? Hiç mi oynamadım lan oyuna?
Düzgün fight olmadı ki orada.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Bye bye.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.